Doğduğum yerlere geldim anam sanki evde gibi. Derin bir fikire daldım anam sanki evde gibi. Derin bir fikire daldım anam sanki evde gibi. Beni bir efkar sarınca, şöyle düşünüp durunca, köyün at yandan girince anam sanki evde gibi. Köyün at yandan girince anam sanki evde gibi. Sabah erkenden uyandım, yıkık duvara dayandım. Kapıdan geliyor sandım anam sanki evde gibi. Kapıdan geliyor sandım anam sanki evde gibi. Dolandım da yıkık damı, bir hoş ediyor adamı.
Ahmet emmim gilin çamı, anam sanki evde gibi. Çağırırdı sere serpe, sesi kulağımda küpe. Olmaz olsun şu dağ tepe, anam sanki evde gibi. Olmaz olsun şu dağ tepe, anam sanki evde gibi. N'oldu ey imamin oldu, dertlendin yüreğin doldu. Öleli kaç sene oldu, anam sanki evde gibi. N'oldu ey Mustafa'm n'oldu, dertlendin yüreğin doldu. Öleli kaç sene oldu, anam sanki evde gibi. Öleli kaç sene oldu, anam sanki evde gibi. Hiç gitmemiş burada gibi. Hiç ölmemiş burada gibi. Anam sanki evde gibi.
İçinden tanırım ben o elleri, onlar ki zahirde bir an olurlar, bir an olurlar.
Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şiirine hayran olurlar. Ardışlı dağları, çamlı belleri, aşanlar şiirine hayran olurlar. Evet, hep beraber. Bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket, ah canım cananım, bizim memleket.
Sevgili izleyicilerimiz, köy tanıtım programlarımız, çekimlerimiz devam ediyor. RTV 66 Yozgat Televizyonu olarak Yozgat ilimize bağlı Boğazlıyan ilçemizin eski ismiyle Salep, yeni ismiyle Yamaçlı kasabasındayız. Yamaçlı kasabasının
Zafer Mahallesi.
2023 yılının ilk tanıtım çekimindeyiz ve yine yanımızda muhtarımız var. Muhtarım, hangi mahallenin muhtarısın? Biraz kendini anlatır mısın?
Yamaçlı Kasabası Zafer Mahallesi muhtarıyım ben. İsmim Abdurrahim Andacı.
Zafer Mahallesi.
Evet, Zafer Mahallesi. Bizim kasabada 3 muhtar var. Zafer Mahallesi müdürü.
Evet.
Hı hı.
Biraz Yamaçlı'dan bahsedelim muhtarım. Yamaçlı'da nüfus ne kadar?
Yamaçlı 3000 civarında nüfusu. 3 mahalleden oluşuyor. Belediyelikte.
Evet.
Başka da aleykümselam.
İlk dönem muhtarsın.
İlk dönem muhtarım. Hı hı.
Tekrar seçimlerde aday olacak mısın?
Adayım ben. Evet. Yine ayrıca.
Hayırlısı diyelim, başarılar dileyelim. Şöyle Hacı Tülek abimize bir selam gönder, bizi gönderen sponsorumuza.
Turgut Tülek mi? Ramazan Tülek.
Ha, Ramazan Tülek abimize bir selam gönderelim.
Ramazan Tülek. Tamam.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Yamaçlı kasabasındayız. Yanımızda yine Yamaçlı kasabasından bir abimiz var. İsim ne abim?
Yılmaz Karakoç,
Yılmaz abim, ne iş yapıyorsun? Neyle uğraşıyorsun abi?
İnşaat sektörü,
İnşaat sektörü. Güzel. Nerelerde inşaat yapıyorsun abim?
Arap ülkelerinde, nahiye, köy, kasaba, ilçe, Yozgat bölgesinde.
Evet. Kaç kardeşsin?
6.
Evet. Diğer kardeşlerin nerede? Kasabada mı?
İstanbul'da biri burada.
Evet. Onlara şöyle bir selam gönder televizyonumuz aracılığıyla.
Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Hayırlı kazançlar diliyorum. Şu anda da Yozgat TV misafir arkadaşlarımız var. Onun kanalıyla size ulaşıyorum. Kolay gelsin.
Göre takılın işte. Biz yokmuşuz gibi normal davranın işte.
Dost dost diye nicesine sarıldım. Ey can sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır.